Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 36. Bölüm Antep konağında bavullarla konağa giriş sahnesi çekiliyor arkadaşlar. Seyran, Hatuç bir de Tarık varmış. Sinirleri zıplatan sezon finali geliyor arkadaşlar. İşte o sezon finalinde Antep'te Tarık'ın ne işi var diye herkes soruyor arkadaşlar. İşte kötü bir sezon finali olacak diye düşünüyorum son sahne. Yani Tarık varsa o olayın içinde arkadaşlar bir kötülük peşinde olacak kesinlikle. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekime izin vermiyorlar. Ben sizler için de yine güzel çekimlerle karşınızda olacağım. İzleyicilerimiz için, takipçilerimiz için merakta bırakmayacağım. Güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.